Merhaba, Bilge Medya 23 YouTube kanalındayız. STK penceresinde Harput Der Başkanı Kazım Atıcı hocamızla beraberiz. Kendisi Harput Der'le ilgili faaliyetlerle ilgili değerlendirmeler yapacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Öncelikle bize böyle bir imkan verdiğiniz için Bizimeller23 medyamıza teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Yeni yerinizin de hayırlı olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Harputder'le ilgili mi başlayalım?
Evet.
Harputder 2011 yılında kurulmuş. Harput ve köylerine hizmet etmeye kendisine ilke amaç edinmiş bir dernek.
Evet.
Derneğimizde siyasi ve ticari faaliyetlere yer vermiyoruz. 14 yıldır çok şükür bunu başardık.
Evet.
Tabii bizim işimiz biraz zor. Bir kültür yanımız var. Bir de işte köylerimiz var. 27 taneye yakın köy var.
Evet.
Bu köylerin problemlerini işte yetkililere taşıyıp çözüme ulaştırmak. İkinci bir asıl amacımız da Harput kültürünü yaşatmak, yaşaması için gayret göstermek. Tabii bazen üzülüyoruz. Geçen bir toplantı olmuştu bir kuruluşumuzda, bizi çağırmamışlardı. Demek ki onlar bizi kültür olarak görmüyorlar.
Evet.
Onlara da saygılarımızı sunuyoruz.
Eyvallah.
Ama biz bu şehri çok seviyoruz.
Eyvallah.
Harput'umuzu aşığız. Harput'u çok seviyoruz.
Çok güzel.
Tabii Harput bir sabun gibi de elimizden kayıp gidiyor. Herkesin dilinde bir Harput var ama bir anlatılan Harput var, bir gerçek Harput var, bir de yaşanılan Harput var.
Evet.
İşte bunlarla ilgili faaliyet yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu arada ben sizlerin aracılığıyla bizleri dinleyen değerli hemşerilerimize de şunu duyuralım.
Evet.
Harputder şu ana kadar İzzet Paşa'nın arkasında bulunan işte Hasan Sabri Sokak'ta faaliyetlerine devam ediyordu. Artık bu haftadan itibaren değerli üyelerimizin, gönüldaşlarımızın da destekleriyle biz bir yer aldık.
Evet.
Artık derneğimizin kendi mülkü var. Biliyorsunuz STK'lar en büyük problemleri kira derdiydi.
Çok güzel. Aynen.
Bizler Rabbim nasip etti. Üyelerimizin de desteği, üye olmayıp da bize gönül veren insanların da destekleriyle derneğimize bir bina aldık.
Evet.
Binamız da Şehit İlhanlar Caddesi'nde, Muharrem Göktayoğlu İşhan'ın hemen ara sokağında.
Çok güzel.
İnşallah bundan sonraki faaliyetlerimize burada başlayacağız. Tabii biz bu taşınma sürecinde derneğimizdeki faaliyetler içerisinde kürsü başı sohbetleri vardı.
Evet.
Bu yıl bu sohbetlere başlayamadık. Sebebi de işte bu taşınma süreciydi. İnşallah işte önümüzdeki haftadan itibaren 3 aylar da başlıyor. Bu sohbetlere başlayacağız.
Çok.
Derneğimizdeki bu sohbetlerde işte edebiyat, kültür, tarih, dini sohbetler var. Dediğim gibi siyaset ve ticaret yok.
Eyvallah.
Bölücüler hariç herkese kapımız açık ama biz onlara kapıyı kapatmışız.
Eyvallah. Evet.
Çünkü bu ülke kolay kurulan bir ülke değil.
Bu minvalde gayret gösteren, çalışmaya kendisine ilke edinmiş bir derneğiz.
Eyvallah. Eğitimci bir STK başkanısı, Harput Der Başkanısı hocam. Dolayısıyla kaç yıllık dernek, 2026 ile ilgili hedefleriniz nelerdir? Bu çerçevede bir...
Yani dediğim gibi dernek 2011'de kuruldu. 14 yıllık, işte 15. yılımıza gireceğiz.
Evet.
İnşallah daha güzel yıllara da büyük bir hizmetli adımla geçeriz.
İnşallah. Evet.
2026 hedeflerimiz işte bir an önce artık yeni binamıza taşındık. Daha rahat bir şekilde sohbet programlarımıza başlayıp kültürel faaliyetlerimize başlayacağız.
Evet.
Harput'la ilgili sorunlar var. Bunları zaten aslında bütün siyasiler bizden daha iyi biliyor.
Evet.
Sadece bu şehirde şu var, çözüm için irade gösterilmiyor. Şimdi deseniz ki hocam Harput'un en büyük problemi ne? İmar sorunu.
Evet.
Hala daha çözülmedi. Gerçi bu sene Şahin Bey'in büyük bir gayretleri vardı. Son askı süreciyle çözüldü ama Harput hala daha o sorunun çözülmesini bekliyor. Yani şöyle bir şey ortaya koymamız lazım. Nasıl bir Harput? Önce bunu ortaya koymamız lazım. Mesela burada farklı görüşler vardı. Bir dönem işte Harput'u insanlardan arındırıp bir açık hava müzesi yapalım. Aslında Harput'u Harput yapan içinde yaşayan insanlar da. Hani şey de var. Mesela ayet-i kerimede de var. Gir kullarımın arasına, gir cennetimedir.
Evet.
Yani insansız bir yer olmaz.
Olmaz.
Bir dönemde öyle bir düşünce vardı. Biz Harput'un elbette ki doğal yapısının, tarihi konumunun korunması gerektiğine inanan insanlarız.
Evet.
Ama aynı zamanda şimdi Türkiye'de tek tarihi kent Harput değil. Bakın Hasan Bey, Harput Yukarı Fırat Turizm Gelişim Bölgesi'nde. Bu Yukarı Fırat Turizm Gelişim Bölgesi'nde hizmeti en az alan yerde Harput. 6.000-7.000 yıllık tarihten bahsediyoruz. İşte sürekli değerli hocamız İsmail Aytaç'ın kale kazılarında yeni bulgularla tarih bir bin yıl daha geriye gidiyor. Yine Harput'umuza bağlı Hersenk'te bir mozaik çıktı, bir yaşam alanı. Yani Harput'un aslında her tarafı tarih. Çünkü Harput bu şehrin geçmişi. Aynı zamanda geleceği. Bakın siz insanlara deseniz ki ben sizi gelin Sivrice'ye götüreyim. Size derler ki işte Akdeniz var, Karadeniz var, efendim Ege var, yani Sivrice. Tabii ki orada da doğal güzelliklerimiz var. Veya efendim gelin sizi kaplıcalarımız var. İşte daha güzel kaplıcalar var. Ama Harput dünyada bir tane. Biz bu Harput'u kullanarak Sivrice'yi de ön plana çıkartabiliriz. Karakoçan Golan kaplıcalarını da, Palumuzu da, efendim Baskil'deki Karaleylek Saklı Kaplı kanyonlarımızı da rahatlıkla tanıtabiliriz. Biz inanç turizminde Harput'u öne çıkartmak zorundayız. Bakın Türkiye'de turizm haritasında Harput yok, inanç turizminde. Yani her yönüyle aslında büyük bir zenginlik içerisindeyiz ama bu zenginliğine biz farkındayız Harputlular olarak, ne bu şehir farkında ne de şey. Sadece televizyonlara çıkıp işte bazen böyle güzel nüktadan konuşmalar yaparız.
Sonuç var mı? Sonuç yok. Biz bir an önce bu Harput'un imar sorununun çözülüp o geçmişteki ihtişamlı günlerine kavuşması. Mesela Harput'ta şu an bir bedesten neden olmasın? Büyük bir zenginliğin üzerinde oturuyoruz. Gastronomi, musiki, kültür, edebiyat, tarih, yani bunların hangisinin aslında her biri bunların bir başlık, biliyor musunuz? Şimdi Harput'ta 16 tanenin üzerinde lokanta var. Harput yemekleri yok. İşte Harput'ta 16'nın üzerinde lokanta var. Sokaklarında Harput musikisi yok. Oysa sizler de malumunuz iyi bilirsiniz. Harput musikisi adı altında başka bir müzik var mı? Yok. Türk halk müziği. Ama Harput'un kendine ait musikisi var. İşte bu kendine ait 12 makamı var. Klasik sazlarla çalınır. Ne Türk sanat müziğidir, ne Türk halk müziğidir. Bu sadece Harput'ta var. İşte bizim bunları yaşatmamız, insanlara tanıtmamız lazım. Bakın biraz önce Yukarı Fırat Turizm Gelişim Bölgesi'nden bahsettik. Şimdi bu Yukarı Fırat Turizm Gelişim Bölgesi Malatya'dan başlayıp işte Mardin, Midyat, Diyarbakır, Urfa'da biten. Ama burada en az pay alan biziz. Bütün şehirler bu dönüşümü tamamladılar. Ben geçen Erzurum'daydım. İşte zaman zaman gidiyorum Erzurum'a. Gıptayı da izledim. Tarihi kültür yolu var. İşte bu çifte minare, işte medreselerin, kalenin olduğu bölge. Bu evlerin hepsini Erzurum Belediyesi restore etmiş, otantik bir hale getirmiş ve kullanıma açmış, hizmete sunmuş. İşte birine bakıyorsun yazıyor ki Atatürk Üniversitesi Kültür Evi. <clears throat> Müze olarak halka açık ama siz gidip orada oturup işte ikramlardan da faydalanabilirsiniz. Yan tarafında Aşıklar Kahvesi, bir yan tarafında efendim Erzurum Sıra Geceleri. Şimdi biz biraz önce ben anlattım. Musikiyle övünüyoruz. Elazığ'da işte bir kürsübaşı gecelerinin yapıldığı yer yok. Bunlar bizim kanayan yaralarımız. Artık Urfa Mardin'i anlatmamıza gerek yok. Onlar zaten bu alanda aldılar başlarını gidiyorlar ve en büyük payı alanlar onlar. Her yıl işte bu milli ve dini bayramlarda bu bölgeye 2 milyon üzerinde yerli ve yabancı turist geliyor. Bunun ne kadarı burada kalıyor? Buradaki bizim sorumluluğumuz ne? Bunları ortaya koyup geleceğe taşımak zorundayız. Bu şehrin bir an önce kalkınması. Çünkü turizm bacasız fabrika ve son dönemde de hem illeri hem ülkeleri kalkındıran turizm ve insanlar artık şeyden bıraktı yani böyle denizmiş, şuymuş, görülmedik coğrafyalar, görülmedik yerler. Bizler de işte 2026'da yine Harput'un bu sorunlarını taşımak için gayret göstereceğiz. Şu kültürel yapıyı. Bakın halk oyunlarımız unutuluyor, yemeğimiz unutuldu, efendim festival yapılıyor. Elazığ Gastronomi Festivali. Salçalı köfteyle Elazığ'ı tanıtıyoruz. Efendim gelen sanatçılara bakıyorsun. Bu şehrin kültürüyle hiç alakası olmayan sanatçılar. Biz ulusala karşı değiliz ama bakın Hasan Bey yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ama mutlaka yapılan festivalde de yerel olmalı. Yerelde sanatçımız yok mu? Ulusalda da bir sanatçımız var.
Evet.
Bunlara destek olmalıyız. Yani burada bu şehir topyekün bir karar vermeli. Ya biz birlikte kalkınacağız ya birlikte batacağız. Biraz önce herhalde ekonomiyle ilgili bir sohbetimiz oldu.
Evet.
Burada da bu şehrin dinamiklerini hep beraber harekete geçirmek zorundayız.
Evet.
<clears throat> Yine gelecek yıl hedeflerimiz içerisinde işte köylerimizin sorunları var. Basit sorunlar bunlar. Su problemi var. Efendim işte yol problemleri. Bunların da çözümü için taşıyacağız. Şimdi bir taraftan benden önce herhalde konuşmacımız ekonomiyle ilgili mutlaka işte güzel bilgiler vermiştir. Biz pandemide tarımın önemini gördük. Pandemide artık gelecekte en büyük ehemmiyetin, önemin tarımda olduğunu, hayatiyet taşıdığını gördük.
Evet.
Harput bölgesine bakıyorsunuz. İşte Harput'ta güzel verimli araziler var. Meyveciliğin en iyi yapıldığı yerlerden. 15 bin şey var mesela bizde 20-30 yıldır bekleyen bir Serince sulama projesi var. Bakın 30 yıl Hasan Bey ya.
Evet.
30 yıl yani yeni doğan. Hatta daha fazla da son proje 30 yıldır başladı. Hala daha başlıyor. O proje hayata geçerse 15 bin dönüm arazi tabii sulanacak.
15 bin.
Ve su hayat demektir. Şimdi biz hem projeleri hayata geçirmediğimiz gibi Harput'un hem ön yüzü dediğimiz bu su gözü bölgesinde sanki çok lazımmış gibi taş ocakları kurmaya başladık. Yeni taş ocaklarına işletme izni verdik. Taş ocakları patlattıkları dinamitlerle su havzalarına zarar veriyor. Tarımı öldürüyor, hayvancılığı öldürüyor. Geçiyoruz, üst tarafında Ölbe Vadisi var. Doğal güzellik, bilmiyorum gittiniz mi? Aslında bir gün Bizimeller23 olarak sizi götürelim.
Evet.
Bahar ayında şu Ölbe Vadisi'ndeki o otantik güzelliği görün. Taş ocağı çalışıyor. Sıralı dinamit patlatarak aşağıdaki su yataklarına zarar veriyor. <clears throat> Geçiyoruz Harput'un üst arka tarafına, yani kuzey tarafına. Orada Körpe yazısı var. Organize sanayi bölgesi kuruldu. Organize sanayi bölgesinin yan tarafında yine çimentoya kalker sahası ilan edildi. Yani şimdi orada hayvancılık var. Mesela Kaplıkaya köyümüzde 10 bin başın üzerinde hayvan besleniyor. Buğday ve arpanın büyük ekim yapıldığı bir alan. Tuttular burada çimento fabrikasını. ÇED raporunu kime rağmen aldılarsa aldılar. ÇED raporları verilerek çimento fabrikasına kalker sahası ilan edildi. Aynı bölgede de iki tane taş işleme ocağı var. Bunlar hem saldıkları gazlarla tarıma, hayvancılığa zarar veriyor, hem patlattıkları dinamitlerle. Biz bunu her dile getirdiğimiz zaman da bir çözüm de alamıyoruz. Sadece işte hani Harput'ta güzel bir söz var. Biz bize, elde bize kurban. O şekilde gidiyoruz. Sadece söyleyip duruyoruz. Yani kimse de demiyor ki arkadaş bu çimento fabrikası kalker sahası alırken ÇED raporunu kim imzaladı?
Efendim Çevre Şehircilik, Tarım İl Müdürlüğü, işte İl Özel İdare, bu rapora nasıl izin verdiniz? Bakın burada hayvancılık var, burada tarım var, bunlar ölüyor. Şimdi bunu dile getirdim mi günah keçisi oluyorsun. Ama bunlar hayatın gerçeği. Bir gün sizin muhabirlerinizi alalım, bu dediğim yerlere gidelim. Hatta Sugözü muhtarımız bir dönem eylem yaptı. Şu an mahkemelikler. Ha sonuç çıkar mı? Biraz zor, çıkmaz. Çünkü niye? İşte paranın ve gücün önünde kimse durmuyor. İşte 2026'da tekrar bunları gündeme taşıyacağız. Biz zaten hep bunları söylüyoruz. Şu Harput'u yok etmeyelim. Harput'u turizme kazandıralım. Harput'u ticarete kazandıralım. Çünkü dedim ya, bir tarafı hem doğal güzellikler turizm için, bir tarafta meyvecilik var, bir tarafta hayvancılık var. Efendim inanç turizmi var. İçerisinde bir türbeler var. İşte medreseler var. Yani biz Harput'un aslında anlatmak öyle bize 10 dakika veya yarım saat veya bir saat değil Hasan Bey. Bunlar bizim kanayan yaramız. İnşallah bu şehri idare edenler de, yöneticilerimiz de bizim bu dile getirdiklerimizle ilgili bir çaba gösterirler. Bir farkındalık oluşmasını istiyoruz. Bu şehir artık bir an önce ayağa kalkmalı diyoruz. Kültürüyle, musikisiyle, gastronomisiyle, ekonomisiyle. Bilmiyorum, zamanımız var.
Var. 10 dakikamız var.
<clears throat> Yani bunları bizim bir an önce yapıp bu şehrin kabuğunu kırmamız lazım. Çünkü 70'li yıllarda ekonomi olarak Türkiye'nin 7. büyük vilayeti yine Elazığ. Ama bugün yaşanılabilir kentlerde geçen vardı. İlk 40'ın içerisinde değildik. Bu da bizi derinden üzüyor.
Evet.
Yine derin bir kültür erozyonu var. Bu kültür erozyonuna karşı da bizim durmamız lazım. Burada da kültür derneklerinin büyük görev düşüyor ama şehrin erki de bu derneklere destek vermesi lazım. Gençlerimizin bu alana kanalize edilmesi için ailelerin destek çıkması lazım. Musikimizi, folklorumuzu bu gençlere öğretmemiz lazım. İşte malumunuz medyasınız. Gördük en son işte medyadaki bir sürü kabul etmeyeceğimiz olaylar, operasyonlarla içeriye alınan bir sürü kişiler. Türk toplumunun aile yapısı bozuluyor artık. Bunu da önlemek için kültürü öne çıkartmamız lazım. Çünkü bizim bir Harput kültürü dediğimiz, Harput beyefendiliği dediğimiz bir kültürümüz vardı. Bunları tanıtıp yaşatmamız lazım.
Evet. Şimdi tabii bir kuşak olarak 60 yaşına geldik ve 60 yaşında Elazığ'da doğup büyüdük. 30 yıl İstanbul'a gittik geldik. Geldikten sonra Harput'ta yani çocukluğumda gördüğüm şeylerin artısında bir şey görmedim. Yani 60 yaşındaki bir kuşak olarak söylüyorum. Bu çerçevede üzülüyoruz tabii. Yani bundan sonra acaba ilin yöneticileri, birimleri yetersiz mi geliyor? Bu işe Kültür Bakanlığı mı el atması lazım? Harput'un gerçek turizme açılması ve inanç turizmine daha şey olması için Belli seviyeye gelmesi için Kültür Bakanlığı'nın mı devreye girmesi lazım sizce bir Harput Der Başkanı olarak?
Tabii öncelikle bu işleri çözecek olan bakanlıklardır. Burada da Kültür Bakanlığı ilk sırada gelir. Harput'un şöyle bir yapısı var. Harput sadece Kültür Bakanlığı'na değil, işte vakıflar var.
Evet.
Kültür Bakanlığı var. Koruma Kurulu var. Çok başlıktan da kurtarmak lazım.
Evet.
Ama işte inanç turizme alınması gerekir dediğimiz yerde Kültür Bakanlığı'nın devreye girmesi lazım. İşte turizmle ilgili Kültür Bakanlığı'nın daha çok iş düşüyor.
Evet.
Gastronomiyle ilgili yine onlar. Yani burada en çok görev Kültür Bakanlığı'nı, yerelde de işte valiliğimize, belediyemize düşüyor. Harput'ta son dönemde işler yapılmadı değil, yapıldı aslında. İşte özellikle bir ilk girişte böyle çok hoşumuza gitmeyen bir Hoca Hasan Hamamı vardı.
Hmm.
Sağ olsun başkanımız orayı restore edip müzeye kazandırdı. İşte Harput girişindeki sokak dokusu Harput'a birçok güzellik kazandırdı.
Hmm.
Ha bunlar yetmez aslında. Yoksa hani yapılmadık dersek yapılan hizmetleri inkar etmiş oluruz. Yapıldı. Ama yeterli mi? Değil. Bakın tarihi kentler içerisinde işte Eskişehir Odunpazarı bunu bitirdi, yani 15-20 yıl önce bitirdi.
Evet.
Efendim Tokat, eski Tokat dediğimiz bitirdi. Bursa Cumalı Kazık. İşte zaten dedim ya, Mardin artık Urfa, Diyarbakır'ı saymaya gerek yok. Diyarbakır'da hendek olaylarının yapıldığı o sur içine gitmişsinizdir mutlaka. Dehşet bir turist akını var. Niye? Hepsi turizme kazandırıldı. Biz hala da Harput'u işte her yıl konuşuyoruz. İşte bir iki binayla tamam işi bittiğini söylüyoruz. İşte dediğim gibi önce şu imar sorunun çözülmesi lazım. Geçmişte bir Harput Çalıştayı yapıldı. Harput Çalıştayı'nda Fırat Üniversitesi söz vermişti. Kale hamamını onarıp işte kütüphane veya işte dokümantasyon merkezi haline getireceğiz. Hala daha kale hamamı işler acısı. İşte kale kazılarını yapan İsmail Aytaç hocamızın mücadelelerini biliyoruz. Yokluklar içerisinde bir şey yapmaya çalışıyor. Tabi burada sadece yöneticilerin değil, Elazığlı iş adamlarının da destek olması lazım. Bu kalkınma için onların da ekonomik desteğine ihtiyacı var Harput'un. Onlar da mutlaka o kalede ortaya çıkan eserlerin turizme, tarihe kazandırılması için ellerini taşın altına koyup işte Şefik Gül'ün yaptığı gibi kültür evleriyle kalede yapılan kazıların restorasyon çalışmalarına destek olarak Harput'a hak ettiği yere gelmesi için hep birlikte çalışmamız lazım.
Evet.
Yine Harput'ta işte bekleyen, dokuya uymayan yapılar var. Özellikle bir bedestenin olması lazım. Bakın biz işte dedik ya kültür şehriyiz, tarih şehriyiz, her şey her yönden varız ama sonuç yok. Bir an önce Harput merkezde bir bedestenin yapılması lazım. Ve bu bedestende bizim unutulmaya yüz tutmuş o meslek dalları dediğimiz işte ipek böcekçiliği, semercilik, çit baskıcılığı, kalaycılık, şapkacılık Son dönemde biliyorsunuz Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de güzel bir projesi oldu. İşte Geçmişten Geleceğe projesi. Her ay bir etkinlik var. İşte bunun içerisinde Ulu Cami vardı, orcik yapımı vardı. Bu ayda şapkacılıktı. Şapkacılığı da öne çıkarttık. İşte biz Harput'ta bir bedesten kurarak bu çit baskıcılığı, <coughs> bunlar bizim için <coughs> önemli bir meslek dalları. <coughs> Ve yok olmayla karşı karşıya. Yine dokumacılık. Hem Baskil bölgesinde biliyorsunuz dokumacılık vardı. Bir de bizim Şavaklıların işte kilim, palaz, cicim dediğimiz el dokuma halıları veya kilimleri vardı. Bunları da Harput'ta kuracağımız bedestenle hem <coughs> mesleklerin yaşanmasına katkımız olmuş olur, hem bir ekonomiye katkımız olur, hem de o kültürü, o sanatı genç kuşaklara öğreterek işsizliğe de bir nebze olsa bir çözüm sunmuş oluruz. Bakın kahvelere gidin. Şimdi Elazığ'ın en çok üzüldüğüm yeri her tarafta şey var, kafe var. Kahve de değil artık, kafe modern.
Evet, kafe. Kafe.
Yani bizde işsizlik had safhada, bu kadar kafe nedir? Bunlar biraz da insanları uyutma yerleri mi?
Evet.
Gidip de orada işte zamanlarını boşa geçirip bir kafede bir çayla zaman öldürme.
Evet.
Bu insanları sanata kazandırmamız lazım. Bunun için de Harput'ta bir an önce o bedestenin yapılması, el sanatlarının ve şehir içerisinde de bir kültür yolu projesinin hayata geçirilmesi gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum.
Evet. Geçen Ticaret Odası TÜRSAB'la bir şey yaptı. Turizmle ilgili bir anlaşma yaptı. Konu hakkında bilginiz var mı?
Evet.
Ya, turizmin açılmasıyla ilgili veya seyahat ajantalarının Harput'a gelmesiyle ilgili.
Yani onunla ilgili basından izlediğimiz, takip ettiğimiz işte burada seyahat ajanteleriyle bir toplantı yaptılar.
Takip. Evet.
Milletvekili Rıdvan Nazırlı Bey'in çalışması var işte özellikle gastronomi üzerine.
Evet.
Hatta Türk Hava Yolları dergisinde Elazığ mutfağı gündeme getirildi.
Evet.
Yine Milletvekili Rıdvan Bey bir müjde verdi. İşte Elazığ'da gastronomi lisesi açılıyor.
Evet.
Bunda büyük bir şeyle, coşkuyla bekliyoruz ve kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü biz gastronomide çok övünüyorduk ama şeyimiz yoktu, mutfağımız.
Evet.
Bu lisenin açılması bunun için büyük bir ehemmiyet arz ediyor. Konaklamalı turizme geçmemiz lazım. Yani bize turist gelmiyor değil. İşte geçen yıl herhalde 2000 üzerinde dediler geldi. Ama bunun konaklamalı turist yok. Yani Harput'ta kalma süresini uzatmamız lazım. Hani bir dönem belediyemiz büyük destek verdi. İşte yol çatından, trenlerden gelen misafirleri alıp Harput'ta kapalı çarşıda gezdirip. Dedim ya burada şehir topyekün, yani sadece işte bir valilikten veya milletvekillerinden veya belediyeden değil. İş adamlarıyla, yerel işletmelerle, acentelerle, kültür dernekleriyle hep birlikte el ele verip bu şehri birlikte hem geleceğe hazırlamamız hem de bu saydığımız noktalarda daha iyi yere gelmemiz için çaba göstermemiz gerekiyor.
Evet. Bir de Marel Vakfı Başkanı Harput'ta bir yer almıştı. Siz de bunun için deriz.
Evet.
Bilgi o konu hakkında da biraz bilgi verirseniz.
Yani Mahmut Bey orada bir yer aldı. Temel amacı da o binayı Harput'un girişinde meydanda güzel bir bina vakıf yapacak.
Evet. Güzel bir yer. Evet.
Ki Harput'ta da ihtiyaç olan bir şey. Mesela Mahmut Bey gibi aynı düşüncede olan işte yeni bir vakıf daha kuruldu biliyorsunuz. Anadolu Elazığlılar Federasyonu.
Evet.
Mesela Harput'ta yer aradılar, bulamadılar.
Evet.
İş adamlarından var. Yani diyorlar ki Harput'ta bir arsa verilsin, biz Şefik Gül Kültür Evi gibi yapıp kültüre katalım, kazandıralım.
Hı. Evet. Evet.
Bununla ilgili de çalışma yapmamız lazım. Yani şu an en az benim bildiğim 5-6 iş adamı veya dernek Harput'ta Marel Vakfı'nın veya işte Şefik Gül'ün yaptığı gibi yerler verilsin. Çünkü şu an siz Harput'ta paranız olması bir şey ifade etmiyor. Yer yok.
Evet.
Ki Harput'ta tarihi ve kültürel bir yer olduğu için orada bu tür yapıların öne çıkması gerekiyor. Mahmut Bey de inşallah bir an önce o yapıyı şu an aldılar. Zaten levhaları da asılı.
Orada etkinlik yapılma süreci ne zaman başlar hocam?
Restorasyonu yapıp yani onu tam o konuda ben bilgim olmadığı için bir şey diyemem ama yapılır yani.
Peki biz de eyvallah. Biz de Bilge Medya Grup olarak Harput'ta sizin önderliğinizde, yani Harput'ların şeyinde güzel etkinlikler yapmak istiyoruz. Destekleyeceğiz. Bu çerçevede bir zemin hazırlarsanız yaz aylarında dolayısıyla güzel etkinlikleri halkımıza ve vatandaşlarımıza duyururuz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Dolayısıyla Harput sevdasını şeyin de hasretini de gideririz diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Hocam çok teşekkür ederim Harput'la ilgili verdiğiniz bilgiler için. Bir dahaki STK Penceresi programında başka bir konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.